Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simülatör 2 oyunu oynayacağız arkadaşlar. Geçenki bölümde Euro Truck Simulator'da arkadaşlar şey yapmıştık. Şoförümüzü işten çıkarmıştık. Maalesef bu aralar işlerimiz iyi gitmiyor. Ben o videoyu bitirdikten sonra arkadaşlar video dışı biraz oynadım arkadaşlar ama maalesef kazaları peşimi bırakmadı ve bunun sonucunda sağ alt köşede navigasyonda görüyorsunuz eksi 1518 euro paramız bulmakta, yani paramız bulmakta denmez aslında buna, yani eksi 1500 euro borcumuz var arkadaşlar bankalara. Yani bu bölümde arkadaşlar elimizden geldiğince iyi oynamaya çalışacağız ve bu bölüm eğer güzel yani bir iş bulabilirsek, yani eğer bulamazsak ya da eksiden kurtulamazsak maalesef üzülerek söylüyorum birinci tırımızı, evet şu an 10.179 euro arkadaşlar Kiel şehrinden Osnabrück'e şey taşıyacakmışız. Traktör, aslında bu traktör değil ama traktör taşıyacakmışız. Taşıyalım arkadaşlar. Ben bu arada serbest yani serbest gezerken seviye atladım arkadaşlar ve 6 level olduk. Belki bu level bu bölümde yeni bir şeyler açıldıysa tırımızı ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet şu an römork şeyimiz, römork mu denir artık o nedir? Yükümüzü takalım. Evet, şu an gel gel abi gel Furkan abi gel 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 abi gel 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 Mahmut ters dön. Bizim bu arkadaş yok mu burada ya? Evet maalesef yok. Steve'i çıkardık. Steve'i çıkarmasaydık o bize gel gel abi derdi. İşte maalesef şoförümüzü çıkardık. Onu arıyoruz şu an. Biz düz geldik aslında ama neden olmadı ya? Evet gel gel abi gel gel gel, topla topla, düz gel düz gel. Evet süper. Evet şu an yola çıkabiliriz arkadaşlar. Evet şu şeyleri açalım ya. Bu kısalar, bunlar uzunlar. Evet şuradan güzel bir şekilde. Evet tırımız maalesef <laughs> ay Allah. Dur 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 dur. Ah şey takıldı ya. Nasıl dönmez abi, o kadar tır büyük mü ya? Evet şuradan devam edelim. Ha tamam oldu ya. Hele şükür. Evet arkadaşlar bu gece yolculuğu çok zevkli oluyor arkadaşlar. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Euro Truck sevenler ekran başına diyelim. Ve biz videomuza başlayabiliriz. Evet dediğim gibi geçen bölüm arkadaşlar maalesef İşte aslında geçen bölüm bir şey olmadı. Geçen bölüm biraz şoförümüz kar etmediği için şoförümüzü üzülerek işten çıkarttık. Steve arkadaşımızı, ki biz o Steve demiyoruz, biz ona Mahmut diyoruz. Bizim ofiste onun ismi Mahmut, lakabı Mahmut arkadaşlar. Mahmut'u işten çıkarttık üzülerek arkadaşlar ama gönül ister ki çıkmasın ama maalesef şu an işler kesat. Zaten biz de kendimiz kazanamıyoruz. Benzin parasını falan, mazot parasını karşılayacak durumumuz kalmadı arkadaşlar. Yani görüyorsunuz eksi 1500 euro borcumuz var arkadaşlar. Yani bankalar alacaklı olarak bekliyorlar ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bu bölümde arkadaşlar eğer hani cidden para kazanamazsak fazla, üzülerek söylüyorum. İlk göz ağrımız olan Vaillant tırımız maalesef satışa çıkartılacak. İlgilenenlere duyurulur arkadaşlar. Evet, şuradan sinyalimizi verelim. İlgilenenler varsa ilgilenenler, <laughs> konuşamadım. Onlar bana yazabilirler, arayabilirler beni. Evet, Kiel şehrinden çıktık. Osnabrück'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz 320 kilometre, 5 saat 10 dakika diyor ki biz ona daha erken varabiliriz diye düşünüyorum. Bence biraz, evet, hızımızı düşür. Bence bu 8 vitesli ideal. Bu hızla çıkabiliriz. Evet, çok güzel çıktık. Hadi hadi. Evet. Tamamdır, süper. Vallahi arkadaşlar, vallahi yani normalde bu bölüm arkadaşlar, yani bu Euro Truck Simulator gelmeyecek, bu video gelmeyecekti. Minecraft gelecekti ama maalesef aslında hani tam çekiyorum arkadaşlar Minecraft ama bir sıkıntı oluyor nedense, anlayamıyorum hani. Hop, biz kaçırdık arkadaşlar, lafa daldık. Evet, lafa dalınca kaçırdık. Hiç de söylemiyorsunuz arkadaşlar ne, hani kaçırdın, evet, kazaya sebebiyet. Maalesef şuradan ileride benzinlik var, oradan dönebilir miyiz diyeceğim ama benzinlikten dönsek bile buradan dönmez mi ya? Şöyle yapsak. Of, %5 hasar gitti. Neyse arkadaşlar şey yapalım o zaman. Ya bu nasıl kaçırdık biz abi ya? Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. İleride bir benzinlik var. Benzinlik istasyonunun içinden ters dönelim. Ters yöne devam edelim. Şu an burası biraz kısa olduğu için tırımız buradan dönemiyor. En mantıklısı artık şu ileriden döneceğiz. Ters yönden devam edeceğiz artık. Ters yön cezası falan yiyeceğiz ama maalesef yapacak bir şeyimiz yok. Nasıl kaçırdım ben de aklım almıyor. Yol doğru oldu bu sefer. Nasıl oluyor ya abi ya bu? Doğru mu yanlış mı? Ama hiç azalmıyor da. Bence yanlış gidiyoruz biz hala da. Neyse şöyle.
Aa, karşı yol varmış karşıda. İyi, güzel. Şimdi biz karşıya mı geçeceğiz abi? Oldu mu ki? Of, tırda vurduk ama. Abi ben yolu kaçırdım ya. Yine mi yanlış gidiyoruz acaba? Bu navigasyon değişmiyor ki. Hayda. Hadi abi değişsene ya. Şu an ben yanlış gidiyorum, yani gidiyorum görünüyor. Acaba ne şey mi değişti acaba ya? İşte arkamda kimse yoktur. Aha, istop etti işte, arkamda biri varmıştı. Of abi ya. Allah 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 Allah. Abi dönsene ya, nasıl dönmüyorsun ya? Stop et, stop et. Devam et. Tamam dur, geri gel. Vitesler geçmiyor, şanzıman dağıldı zaten de. Ve ters istikamet parası yedik. Bir o kaldıydı zaten de. Abi tam ama nasıl kaçırdım onu? Şu an doğru mu gidiyorum acaba? O zaman ama az önce yanlış gidiyorsun diyordu. Yani yol değişti, uzadı. Ama o zaman da söylemesi lazımdı. Yani ama burada oyunda da sıkıntı var arkadaşlar. Tamam biz kaçırdık ama hani oyunda ilk baş yanlış yöndesin diyor, sonra doğru yöndesin diyor. Nasıl oluyor bu iş? Neyse biz karşıya geçelim. Birader ben mi geçeyim birader? Tamam eyvallah. Geçtim artık ben. Evet, kornayı bastık. Düğün konvoyu bas. Bas bas bas. Şey nerede? Selektör K'da mıydı ya? Evet, K'da. Evet neyse arkadaşlar şu an doğru yoldayız sanırım. Evet doğru yoldayız arkadaşlar. Kilometremiz azalıyor. Keşke hiç şey yapmasaydık. Ama yani ben her zaman ilk baştan beri doğru yoldaymışım da oyun beni şaşırttı. Yani oyun yanlış yerdesin yapınca ben de tabii mantıken karşı yola geçmek istedim. Karşı yönden hani doğru yolu bulacaktık o zaman. Ama oyun yalan söyledi bize maalesef. Yani bu oyunun ilk şey yaptığı şeyler değil yani. Daha önce de böyle bir şerefsizlikler yaptı oyun maalesef. <laughs> Buradan yani üzülerek söylüyorum, yapacağımız bir şey yok. Evet şuradan sağdan çok tehlikeli geçmek ama biz sağdan geçtik arkadaşlar. Evet, şu an tekrar Minecraft'a geçebiliriz. Yani demek istedim arkadaşlar, çekiyorum ama maalesef olmuyor. Bir sıkıntılar var. Teknik aksaklık yüzünden tekrardan söylüyorum. Bu arada arkadaşlar Twitch'e girdim arkadaşlar. Twitch'te yayınlar yapmaya başlayacağım.
Hatta Twitch'te Minecraft çekip hem Minecraft hem Ets 2 falan Counter olsun böyle güzel oyunları çekip onları YouTube kanalımda da paylaşmayı düşünüyorum. YouTube kanalıma yüklemeyi düşünüyorum. Yani eğer beni Twitch'ten takip etmek istemezseniz YouTube'dan izleyebilirsiniz videoları arkadaşlar. Yani iki video platformunda da olmayı düşünüyorum. Sadece mesela Twitch'i şey olarak da kullanabilirim. Hani Minecraft'ın videolarını yüklemek için. Çünkü hani oradan indirip eğer kasma sorunu olmazsa YouTube'a öyle yüklemeyi düşünüyorum. Yani onları biraz halledeceğim arkadaşlar en kısa zamanda. Yani inşallah karşınıza Minecraft oyununu 1.17 çekerek, yani 1.17 oynayarak çıkarım arkadaşlar. Yani oynamada sıkıntı yok ama maalesef videoda sıkıntı oluyor. Kaydederken bir sıkıntı var. Umarım çözeriz arkadaşlar. Şu an devam edelim arkadaşlar. Biz Ets 2'den oradan o bilgiyi vermek istedim size. Evet, Ets 2'de arkadaşlar da modlar gelecek. Onlar ileriki bölümlerde, şu an biraz onda da sıkıntı var da onu da halledeceğiz inşallah. Benden çekmemi istediğiniz herhangi bir oyun varsa onu da söyleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtin lütfen. Ben sizin istediğiniz her şeyi yapmaya hazırım. Yani hangi oyun oynamamı istiyorsanız yani bunu açıkça belirtebilirsiniz. Yani oynayabildiğim, hani bilgisayarımın da kaldırdığı bütün oyunları oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel olduğu kadar. Evet, şurada güzel bir üst geçtiğimiz arkadaşlar. Evet, arkamızdan hiç araba gelmiyor ya. Evet, dorse yerinde mi? Dorse sağlam. Biz yaklaşık %6 hasar yedik arkadaşlar. Bayağı bir hasar yedik. Yani zaten paramız yok. Evet, eksi 2000 euro düşmüş. Gittikçe para gidiyor. Evet, 96'yı geçti hızımız. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Kısa zamanda varacağımızı düşünüyorum. Hayır abi, yani şimdi burada ben normalde 0 hasarla giderdim. Ama maalesef oyun işte yaktı bizi gene. Oyun yaktı. Ets 2 yaktı bizi. 3 saat, 3,5 saat falan var. Evet arkadaşlar. Şu aşağıdan gidelim mi? Gidebiliyor mu? Yani gidilmiyormuş. Kapalıymış orası. Açık olsa oradan gidelim falan diyecektim de. Evet, şu an saat 4:16. Yavaş yavaş güneş <laughs> konuşamadım dur. Güneş doğumuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Doğuşuna yaklaşıyoruz. Sanırım arkamızdan güneş doğacak arkadaşlar. O zaman şu an biz batıya doğru gidiyoruz. Doğudan doğacak çünkü. Evet, bu da coğrafi bilgi olarak.
Arabamızın 4 diş benzini gitmiş. Kalmış 3 diş benzin mi? Hatta 5, 1, 2, 3, 4. 4 diş benzini gitmiş. 3 diş benzini kalmış arkadaşlar. Yani benzin de bitiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama en kısa zaman arkadaşlar tekrardan şirketimizi büyüteceğiz. Şirketimiz tekrar şahlanacak. Hak ettiği yeri bulacak. Bol bol kazançlar sağlayacağız. Eğer bakalım bu bölüm bakalım ne olacak bir video sonunda. Video sonunu sabırsızlıkla bekleyin arkadaşlar. Evet, bu hızımız çok düştü ya. Video sonunda acaba tırımızı satacak mıyız? Yoksa tekrardan Steve yani Mahmut'u işe mi alacağız? İyi seyirler. <laughs> Böyle de reklamlar falan dermişim falan. Ya işte yollar yine bizi götürüyor. Götür beni gittiğin yere diyerek. Ya şuradan bir çılgınlık yapalım mı diyecektim. O, boş ver. Şuradan karşıya geçebiliyoruz. Hop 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 hop. Şu bir sağa bir sola. Normalde bunu gerçekten yapsam var ya acayip kızarlar ha. Artık arkadan kornayı basarlar, adam içmiş sabah sabah falan derler. Sonra polise başın belaya girer. Sıkıntı abi. Evet ya, bir taneniz de çok hızlı gitmeyin de taksiler beraber gidelim ya. Canım sıkılıyor benim. Tek başıma kullanıyorum burada araba, evet. Şu tırcı abimize bir selam verelim. Evet, kornayı bastık abimize. O da biz gibi ekmek için çalışıyor. Ekmek teknesiyle yolculuk yapıyor. Bizim de ekmek teknemiz ateş kırmızılı bir ateş kırmızımız. Bu tırımızın ismi Ateş. Ateş iyidir yani. Ekmek teknesi diyoruz ama yani ekmek teknesinin yanında da bir güzel bir isim koymak gerekirse ateş güzeldir yani böyle, çünkü alev gibi ya da ya alev ya ateş. Bunlar biraz değişik oluyor ama yani ekmek teknesi ideal bence. Bak şuradan aşağıdan gidebiliyormuşuz da biraz hız yapardık ama neyse gitmedik. Abi beni geçip duruyorsunuz, geçmeyin ya. Evet, tırımız bayağı kilometre yaptı arkadaşlar. Yani kaç kilometre olmuş? 2912 kilometre olmuş daha. 2000, 3000'de falan yani. Daha hiçbir şey değil. 3000'e yaklaşmış. Oo, tabii bir şey değil. Biz daha tırımızla kaç bin kilometre yapacağız da. Bakalım zaman geçtikçe yapacağız arkadaşlar elimizden geldiğince. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yaparak da istediklerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Zaten sık sık video gelecek. Haftada 2 video gelecek. Elimden geldiğince atacağım arkadaşlar videoları. Ets 2 gelecek, Minecraft gelecek, Counter gelecek, Half-Life gelecek, Happy Wheels gelebilir tekrardan. Onun şu an bölümleri yok ama eğer yeni bölümler bulabilirsem yeni bölümler gelecek, güncel bölümler. Çünkü güncel şeyler oynamak istiyorum. O yüzden, çünkü Minecraft demişsiniz, neden 1.7.10'da oynuyorsun, yeni bölümde oynamıyorsun demişsiniz ama yani daha önce dediğim gibi, yorumlarda belirttiğim gibi 1.17'de kaldırmıyordu. Şu an Optifine yükledim. Optifine'e düzeldi ama yani işte o da kayıt. Ya abi sen bana çarptın bildiğin ya. Benim suçum yok ama ya. 1.17'de işte videoda sıkıntı var. Eğer onu çözebilirsiniz arkadaşlar. 1.17'de artık videolara gelecek arkadaşlar. 1.17'de de çok güzel sürprizlerim var yani. Güzel bir seri yapmayı düşünüyorum. Şu andan yani bütün videoları düşündüm. Yani çok güzel şeyler var hani aklımda, hayalimde ama yani umarım bunlar hayalimde kalmaz. Bunları çekebilirim. Yani size de gösterebilirim. Size sunabilirim inşallah. Bakalım arkadaşlar, yani elimden geldiğince çalışacağım bunların için. Siz beklemede kalın. Kanal bildirimlerini açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok bir şey kalmadı. Yolumuz az kaldı. 1 saat 17 dakika falan kaldı. Evet, kusura bakma arkada aracın önünü kırdık da şimdi oradan bize sövmüştür. Bizim suçumuz yok. Ben görmedim onu. Evet, yoruluyormuşuz. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar maalesef, yani yoruluyoruz ama yani yorgun yorgun devam ediyoruz. Tabii ekmek parası çünkü. Yani <laughs> bu kadar, yani yapacak bir şey yok. Artık gittiğimiz Osnabrück şehrinde orada biraz tatil yapabiliriz arkadaşlar. Biraz birkaç gün otelde kalmayı düşünüyorum Osnabrück'te. Biraz dinlenelim. Zinde olalım ki yeni yolculukta, yeni videoda güzel yolculuklara çıkabilirim arkadaşlar. Farklı farklı oyunlar oynamayı düşünüyorum. Clash of Clans falan acaba oynasam mı diyorum ama bilmiyorum. Yani onlar emin değilim ama bunlar neden çarpı var orada anlamadım. Tabelada çarpı çarpı var. 4 tane çarpı var da acaba neden öyle koymuşlar? Şu an 91 km hızla gidiyoruz. Gayet iyi. Bak burada var. Acaba ha sağ kapalı diyor. Yani oyunda kapalı orası. Çok güzel durmuyor mu? Orayı kapatmışlar acaba neden, ama haritada da var. Acaba ileride açacaklar mı falan mı acaba da bilmiyorum ki.
Neyse arkadaşlar. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Evet, asfalt da çok güzel arkadaşlar. Yani araba bildiğin gidiyor ya. Bizim tırımız da güzel olduğu için. Bir garajda baktım arkadaşlar. Hani bizim şirketin garajına baktım. Vaillant tırımız 650 beygir falan. Bu tır 300 beygir falan yani. Eğer satacak olsam acaba diğer tırımı satmayıp da bu tırımı satsam diyorum ama bir yandan da bu tırı da yani çok güzel, yani dıştan güzel, o kadar güzel değil. Scania tır. Yani bence yine ben onu satarsam onu satayım. Hani bu kalsın çünkü zaten bunu ileriki bölümlerde eğer seviye atladıkça yeni motorunu açarsak zaten sıkıntı olmaz. Onun beygiri artar. Şuradan hop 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 döneceğiz şuradan. Evet, çok güzel vitesi küçülttük. Döndük. Ve şu an birden mesela 5'e takıyorum. 5'ten birden hızlanıyor abi, efsane ya. Bu tırımızın içerisi çok güzel arkadaşlar. Yani cidden lüks bir tır. Yani bunu çalışıp da aldık ama <laughs> maalesef şu an satıyoruz tırlarımızı. Yani filomuz genişliyordu ama şu an maalesef bizim kazalarımız yüzünden arkadaşlar ve oyunun hataları yüzünden şu an yani o bir de yanımızdaki kötü sürücüler yüzünden biz tırlarımızı satmak zorunda kaldık. Evet, hızımızı bayağı arttıralım. Bura zaten tek yönlü yol. Çift yönlü yol pardon. Benim kafa karıştı. Hadi. Of, tam çarpmadan döndük ama anca şey yaptık. Evet, yine çok güzel hızlanıyoruz. Evet evet. Abi harika ya. Şu sesi duymak harika ya. Evet, şurada da kenarda tarlalar var arkadaşlar. Evet, mikrofon kulağımdan çıktı. Şey, mikrofon demişim. Kulaklık vardı arkadaşlar kulağımda. Kulağımdan çıktı. Fırladı gitti ve onunla uğraşıyorum şu an. Evet, bir yandan araba kullanıyoruz, tırı. Şu, birden şurada kaza yapalım mı şöyle birden? Evet. Çok iyi dedi. Traktör Kiel şehrinden Osnabrück şehrine getirildi. %3 hasar yemişiz. %383 euro para cezası oluyor. Evet, 6.5 level olduk arkadaşlar. Evet, 7278 euro oldu tekrardan. Aslında ya cidden paramız şu an az. <laughs> Borç ödendi diyor. Biz olan borcunuz kapatıldı. İleride yeni çalışmaktan mutluluk duyarız. Evet, bankaya daha borçlar duruyor ama ne yapacağız bilmiyorum. Dilerseniz bir şurada arkadaşlar Burada şehir yakınsa şehre gidelim arkadaşlar. Yeni eşyalar geldiyse yeni eşyalar alalım. Yeni modifiyeler falan takalım. Evet, şuradan sağa döneceğiz. Zaten kimse yok buradan, çok sinyal vermeye de gerek yok. Tırımızın dorsesi olmadığı için çok arkaya bakmaya falan gerek yok. Direktman daraldığımız sıkıntı olmaz zaten. Evet, buradan sola döneceğiz arkadaşlar. İleriden. Evet, biraz hız yapalım değil mi? Yani o kadar yavaş olmaz. Acaba birden dönsem yatar mı acaba ya araba? Evet, kırmızı ışık geldi. Çok güzel durdum arkadaşlar ama bu arada değil mi? Evet, şu an öyle bir durdum ki kırmızı ışık görünmüyor. Evet, biraz geri geleceğiz. Evet, şuradan da tabii aynı denk geldi. Evet, çok bayağı hasar yemişiz ya. Bizim buradan görünmüyor ki abi. Evet, şu an yeşil ışık yandı. Bak hissettim, gördün mü? <laughs> Şu an esniyoruz arkadaşlar. Uykumuz geldi ama yapacak bir şey yok. Şehre doğru gidiyoruz. İnşallah. Evet, Osnabrück orasıymış. Doğru, şimdi doğru yola gidiyoruz. Bir de şimdi gittiğimiz yer şehir olmaz. Sıkıntı olur. Yani boşuna girmiş oluruz. Ama şehirde de bir tane şirket bir tane taşıma şeysi var. Nakliyat merkezi. Oradan da bir şeyler taşıyabiliriz. Yani çünkü her gittiğimiz şehirden bir şeyler taşırsak benzin parasından kurtulmuş oluruz. Biz daha önce gelmişiz buraya sanırım. Baksana, çünkü şey açılmadı. Evet, bayağı şehrin, evet, şehirde biraz yol hız yapalım. Hadi hadi hadi. Bas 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 bas. Of. Abi efsane kurtulduk ama ya. Öyle değil mi? Tam hızlı öfkeli oldu. Yani iki tane aracın tam ortasından geçtik. Efsane geçtik abi ya. Ben dedim kesin vurduk ama vurmamışız ha, kurtardık yani son dakikada. Evet, ileride bakım merkezi var. Arabayı orada tamir edeceğiz ve parça alacağız ama tabii paramız yeterse diyelim. Evet, ileride göbek var. Ama biz şöyle yaparsak arkadaşlar hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, <laughs> kısa yoldan şuradan da şöyle döneceğiz. Evet, tamamdır. Dur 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 dur, çok gitti. Evet, tamamdır. Evet, şimdi servisten arkadaşlar bir 3.500 euro para vererek onardık. Şimdi parçalar neler gelmiş. Burada bir parça yok. Şunun seviye 8 açılıyor. Bunlar sıkıntı. Bunlar da işimiz yok. Evet, burada bu renk. Şurada aksesuarlarda bunlar açılmamış. 6 level'de hiçbir şey açılmadı mı ya? Bunlarda sıkıntı yok. Şunları değiştirelim. Bunlar zaten var. Bunlar da vardı.
Evet, parçalardan başka arkadaşlar şunlar falan kaçtı? Seviye 10'da diyor. Bunları zaten değiştirmiştik. Şunları değiştirdik. Kapı kollarıyla şunları. Burada zaten çok bir şey yok. Far ayarlarını yapabiliyor muyuz buradan? Hapşuracağım şimdi, hapşuramadım. Evet neyse, paramız yetti sanırım. 1980 euromuz kalmış. Evet, çekici aracımızı onardık ve parçaları da taktık. Bayağı güzel oldu. Evet, şurada duralım ve diğer tırımızı satalım arkadaşlar. Cidden yani ben paramız kalmadı. 1980 euromuz falan var. İleride tekrardan paramız olduğunu tekrardan alacağız. Yeni bir tır tekrardan almayı düşünüyorum. Hatta daha iyisini almayı düşünüyorum. Çünkü sen seviyemiz de artıyor. Evet arkadaşlar, tırımızı görüyorsunuz. Çok güzel duruyor. Harika bir tırımız var. Buradan nerede bizim şirket yönetimimiz? Araç yönetimi diyelim. Buradan bak son 7 günlük kar eksi 30.000 euro. Abi görüyor musun? Çok büyük bir borcumuz var yani, çok büyük zarardayız. Evet, bu Vaillant boşta duracağına bunu satalım arkadaşlar. Zaten şoförü verecek paramız da yok. Bunu arkadaşlar satmak istiyorum. 62.000 euro mu? Abi yani sudan ucuz gidiyor ya. Neden bu kadar ucuz gidiyor? Ne yapalım acaba? Mecburuz abi, satacağız. Satacağız, mecburuz. Evet maalesef sattık arkadaşlar. Şu an ne bir şoförümüz var. Yani sadece kendimiz Scania tırımızı kullanıyoruz. Başka tırımız yok arkadaşlar. Maalesef bununla idare ediyoruz. Bu 361'e girmiş. Bu da gayet güzel bir tır. Bunu satsak bak bu daha çok para ediyor arkadaşlar. Bu 75.000 euro ediyor. Yani bir de o kadar daha geliştirmedim. Yani her şey beygir değil yani. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Video bu kadardı. Bu videoda tekrar güzel bir sefer yaptık her zaman yaptığımız gibi ve çok canımızdan sevdiğimiz güzel tırımızı, ilk tırımızı, ilk göz ağrımızı, Vaillant siyah tırımızı sattık arkadaşlar maalesef. Yapacak bir şey yok. İlerideki videolarda tekrar paramız olduğunda tekrardan güzel bir tır almayı düşünüyoruz. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kartlardan çıkan videolardan da diğer videolara gidebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.